Türkiye, Mersin'de düzenlenen Artistik Cimnastik Avrupa Şampiyonası'nda büyükler kategorisinde 2 altın ve 1 bronz olmak üzere 3 madalya kazandı. Gençler klasmanındaysa 1 gümüş ve 3 bronz olmak üzere toplamda 4 madalya geldi. Kabine toplantısının ardından açıklamalarda bulunan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, 31 Aralık 2020 saat 21'den 4 Ocak 2021 saat 5'e kadar sokağa çıkma yasağı kısıtlaması uygulanacak dedi. Anayasa Mahkemesi Anadolu Kültür Yönetim Kurulu Başkanı ve iş insanı Osman Kavala'nın 3 yıldır görüşülmeyi bekleyen başvurusunu karara bağlamadı. Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Mustafa Necmi İlhan, Türkiye'de günde yaklaşık 1,5 milyon kişinin aşılanmasının planlandığını açıkladı. Hedefse önümüzdeki hazirana kadar 60 ila 65 milyon kişiye aşı yapılması. AB dijital hizmetler ve pazarlara ilişkin yeni bir tasarı yayımladı. Kısaca rekabet hususunda tekrarlanan bir aykırılık durumunda Big Tech şirketlerinin parçalanmasının önü açıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, S-400 füze sistemi satın almasına yönelik ABD'nin yaptırım kararına tepki gösterdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, ABD'nin bu hamleyle Türkiye'nin savunma sanayisinin önünü keserek Türkiye'yi muhtaç hale getirmeyi amaçladığını söyledi. Bilim Kurulu üyesi Profesör Çalışkan, 23 Aralık'tan itibaren aşılamanın başlayacağını açıkladı. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un Covid-19 testi pozitif çıktı. Macron'un 7 gün boyunca kendini izole edeceği ve evden çalışmaya devam edeceği duyuruldu. Dünyanın en popüler kripto para birimi Bitcoin bu yıl değerini 3 kat civarında artırarak 20 bin doları aştı ve çıtayı tüm zamanların en yüksek seviyesine koydu. Dünyanın en zengin 18. insanı Mackenzie Scott, geçtiğimiz 4 ayda gıda bankalarına ve acil yardım fonlarına 4 milyar doları aşkın bağış yaptı. Financial Times yılın kişisi olarak Covid-19 aşısını bulan BioNTech'in kurucuları Doktor Özlem Türeci ve Profesör Doktor Uğur Şahin'i seçti. Almanya kapanıyor. Eyalet Başbakanları ve Başbakan Angela Merkel pandemi sebebiyle sıkıştırılmış önlemlerin devreye girmesi hususunda uzlaşı sağladı. Güney Afrika'da yer alan eski adıyla Swaziland, 2018'de değişen adıyla Eswatini Krallığı'nın Başbakanı Ambrose Dlamini, koronavirüs testinin pozitif çıkmasından 4 hafta sonra hayatını kaybetti. Dlamini, pandemi sebebiyle hayatını kaybeden ilk dünya lideri oldu. Google bünyesinde faaliyet gösteren Gmail, YouTube ve Google Meets gibi servislerde küresel bir çöküntü yaşandı. Mevcut ABD Başkanı Donald Trump, Twitter hesabı üzerinden yaptığı paylaşımla S-400 krizi nedeniyle Türkiye'ye yaptırımların önünü açan yasa tasarısını veto edeceğini açıkladı.